Malum e, sonbahar, kış ayları gelmeye başladı. Yavaş yavaş havalar da soğumaya başladı. Yine hepimizi bir telaş aldı tabii. E, çünkü pandemi dönemiyle beraber temizlik hayatımızda çok daha fazla yer kaplamaya, çok daha önem kazanmaya başladı ve o yüzden biz de farkındayız ki halılarınızı daha sık yıkatmaya başladınız. E, daha çok dikkat etmeye başladınız. Çünkü eşiniz, dostunuz, hatta sevdiğiniz bebekler, yani çocuklarınız evde yaşıyor ve bu e, dikkat hepimize ve hepinize yansıyor. Tabii kış ayındaki derdimiz hep aynı. Halılar e, yıkatabilir miyiz? Halılarımız kaç günde gelir? E, versek e, acaba böyle on gün on beş gün bekler miyiz? Rutubetli gelir mi? Kokar mı? Gibi telaşlarımız var. E, biz de bunun farkındayız. E, Ak Tem Akhisar Temizlik olarak zaten kış aylarında e, dört günde, e, beş günde halı teslimatını yapıyorduk ve tam kuru ve kokusuz olarak, rutubet ve nemden uzak bir şekilde. E, gördük ki bu sene çok daha e, temizliğe rağbet ve çok daha e, bayanların dikkat ettiği e, firmalara artık e, halı vermeye başladığını görüyoruz. Biz de tabii gelişmeye e, devam ediyoruz. Sebep şu, yani kış aylarında tabii ufak özellikle bebeklerimiz, e, çocuklarımız varsa o betonların, fayansların üzerlerinde yürümesini, e, oynamasını istemiyoruz. Ama pandemi dönemiyle ve tabii kirlenme sebebiyle de e, halılarımızı yıkatmaya da vermek zorundayız. E, daha önceki hedefimiz bizim e, kış aylarında dört günde, e, beş günde maksimum halı teslimiydi. E, bunu aşağı yukarı da birkaç sene içerisinde, birkaç sene boyunca sağlayabildik. Bu sene e, gelen talebin daha yüksek olacağını ve daha e, fazla olacağını düşündüğümüz için e, daha iyi bir sisteme geçtik. E, kış aylarında gördüğünüz gibi e, yine e, tam izolasyonlu, alüminyum izolasyonlu ve e, ısı geçirmez ve soğuk geçirmez bir odada e, tamamen tozdan, dumandan, isten e, arındırılmış şekilde kurutuluyor. E, tabii bu yeterli mi? Yetmez çünkü e, sizin bizden beklentiniz çok daha hızlı olabilmesi. Yani kış aylarında on gün, on beş gün beklemek istemiyorsunuz ve kokusuz, rutubetsiz, yumuşak ve e, pamuk gibi halılarınız gelsin istiyorsunuz. Evet, bu doğrultuda da biz e, geçen seneki videolarımızı görmüşsünüzdür belki. E, farklı bir makine kullanıyorduk. Bu sene e, halı kurutma e, sektöründeki e, en iyi e, firma olan Maraşel e, makinenin e, halı kurutma makinesini aldık.
Ortalama on on iki saatte halıları tam rutubetsiz kurutabiliyor. Yani rutubetsiz diyorum, yani tam kuru dediğim, rutubetsiz demek tam kuru demek. Yani hiçbir şekilde hava, koku, bir böyle pis bir koku kalmıyor halılarınızda. Yani hedefimiz şu, bir gün önce aldığımız halıyı bir gün sonra yıkadıktan sonra üçüncü günü teslim etmeyi şu an için hedeflediğimizi söylüyorum. Çünkü e, pratiğe geçmediği için bunun sözünü vermiyoruz. E, ama kış aylarında eğer talebinin de, talebin de bu şekilde doğrultuda devam ederse, e, odamızı her gün doldurabilirsek, e, her gün açıp e, maliyet hesabı yapmadan, kış ayında maliyet hesabı yapmadan müşterilerimizin e, temiz hizmete, e, kaliteli hizmete ve hızlı hizmete ulaşmasını sağlama, sağlamak hedefimiz. E, yavaş yavaş oda kurmaya, odamızı çalıştırmaya başladık. E, denemeler yapıyoruz. üç günde e, halı yıkı teslim edebilir miyiz? iki günde halı teslim edebilir miyiz gibi hedeflerimiz var. Bu hedefler doğrultusunda Ar-Ge çalışmalarımıza devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hala havalar çok sıcak aslında. Yani odalarımız fanlı. Orada da kuruyabiliyor. Lakin e, biz e, kurutma odalarını açmaya başladık. E, sebep de kış ayına hazırlıklı olalım. Kış ayında e, müşterilerimize mahcup olmayalım diye. Güzel kaliteli bir makine aldık içeriye. Eski makinemizi çıkardık buradan. Odamızın izolasyonunu biraz daha sağlamlaştırdık. Daha e, sıcağı salmayan e, bir hal getirdik. Kurutma sistemimizde birazcık değişiklikler yaptık. İnşallah e, bu yılki hedefimize de ulaşacağız diye düşünüyorum. Şu anda Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Akşam koyduğumuz halıları sabah çok net bir şekilde tertemiz ve kuru kuru mis gibi alabiliyoruz. Ekstra bir e, yumuşaklık sağlıyor yeni makinemiz halılara. E, yani kış aylarında artık çekinmeden, korkmadan Ak Tem Akhisar temizliği tercih ederek e, hem temiz hem hızlı hem de güzel hizmeti, kaliteli hizmeti alabileceksiniz. E, kış ayındaki e, performansımızı tekrar video alacağız. E, İnşallah e, verdiğimiz sözü tutarız. Şimdilik sağlıcakla kalın.